Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Küçük bir kasamız var. Şöyle ufak bir sapla yapak mı? Of course dedik diğer gün şöyle belki 700-800 liraya çıkarız. Güzel bir ekran geldi başlar başa. Allah Allah. Bu neymiş kız? <laughs> Selli. Alo. <laughs> Çok tatlı. Biraz daha denesek mi vermez ama saklalım yapalım bence. Direkt 300 lira kârla başladık değerli arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayalım derim. Önerdiğim ve oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Ben her zaman yanınızdayım değerli arkadaşlar. Unutmayın, bilginiz olsun. <laughs> Borazanlı başladık. Borazan. <laughs> Sever misiniz öttürmeyi? Of course deriz diğer gün değerli arkadaşlarım. Önerdiğim ve oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Link üzerinden üye olduğunuz takdirde ha oldu bir sorun yaşadınız. Ben her zaman yanınızdayım. Unutmayın değerli arkadaşlarım. Kum yok mu canım? Yami yok mu? Yami. Borazan daha. Sever misiniz birisi? Gaz! Ayşe. Haydi bir nokta tepki yapar. Artık bu like'ları. Sonra söndürmek gibi hazır mısın değerli kardeşlerim? Biraz sonra buralar konuşalım. Gezdirmeye başlayalım şöyle. Yerinde gezdir. <laughs> Güzel ekranda gelmeye devam ediyor değerli arkadaşlarım. Çok tatlı. Karpuz da geldi gibi. Artık bir çarpan gelsin. Yansın buralar. Geldi. Nazar nazar. <laughs> Atla da gel. Şemistan çek yayı fırlat haydi. Attık mı like'ları değerli arkadaşlar? Totem yapalım. Kart mı geliyor yoksa? Vallahi geldi. Yok mu güzel bir çarpan? Yanmasın mı buralar? Şeker şeker. Sen seyirciler. Pam pam. <laughs> Yarıldı. <laughs> Ses geldi. <laughs> Reyting bakıyor. Çatlamış hatta. <laughs> Sabaha koymam. Sever misiniz sabah bırakırsınız diye soruyorum. Ama sabaha koymam dediğinizi duyar gibi değerli arkadaşlarım. Çok güzel bir şey de gelsin. Acayip gidiyoruz. Acayip gidiyoruz değerli dostlarım. 200x'i geçtik. 10 spinimiz var. Büyük vurgun geliyor olabilir. Bakalım nereye kadar gideceğiz değerli arkadaşlarım. Yine her zaman olduğu gibi rekor kazanç tarzında bir şeyler kovalamaya devam edeceğiz. Uyum kuruşun hastalanıyorum zaman zaman. Zaman zaman kendimi ödüllendirmem lazım. Farkındayım ama dayanamıyorum. Hastalık kötü. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Bir uzatma daha. Sabaha kadar buradayız. Geçtik arkaya. Sıra bizde. <laughs> Çüf çüf yapıyoruz. Çüf çüf. Hala bir sürü spin var değerli arkadaşlarım. Şöyle bir tarih yazalım burada. Güzel bir şeyler yapalım. Tamam çok tatlı. Aynen. Muazzam. Fena sayılmaz. 150 galiba da buradan geldi. Çok güzel paramız var. Bu sefer kasanın hepsini basmayacağım değerli arkadaşlarım. Biraz daha böyle. Çünkü yakın zamanda küçük kasayla sağlamış olduğum büyük kazançların devamını getiremedim. Elimizden kaçırdığımız anlar da oldu. O yüzden biraz daha dikkatli oynamayı düşünüyorum. Bu neymiş böyle? <laughs> Yanıyorum.
Koy suyundan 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 kuru burası. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Ne diyordu bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere dert bitmez belli derler bizim orada. Sizin orada ne diyorlar değerli arkadaşlar? Son iki spinimiz kaldı. Muazzam şeyler oluyor. Muhteşem şeyler oluyor. 500x'i geçtik. Hatta şöyle bir hesap yapsam 600x yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağı yukarı bir son dakika golü var mı? Biraz daha uzatsak çok tatlıydı. Alıştık bir defa. <laughs> Kudurtma bizi. <laughs> Tam tamına 3 dakikada 400 liramızı 4000 lira yaptık değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi bugün biraz daha böyle emin adımlarla merdiven şeklinde ilerlemeyi düşünüyorum. 3 dakikada 4000 gayme. Bu lafı yakın zamanda çok söyledim ama devamını getiremedik. Çok kötü nazarlandığımız anlar oldu değerli arkadaşlarım. Bakalım devamı neler olacak. Çok fazla coşmadan, çok fazla coşmadan çılgın bir alım daha yaptım. Suyundan koy. Çarpan, çarpan hortum, hortum, hortum. Hemen senin kuyruğunu yiyeyim ya. O verecekmiş gibi sanki ya bana sorarsanız. Devamı gelecekmiş gibi değerli arkadaşlarım. Fena değil. <laughs> Doldur gel, doldur gel. Kuru yer kalmasın. Now now yapar. <laughs> Ne yapar? Now now. Kalp mi geliyor? Sıkıyor. Sıkıyor mu hala? Hayda. 3,5 yaşından beri hasta oldum o muazzam ses. Yine çok güzel başladık değerli arkadaşlarım. Belki daha çılgınları bir alım yapabiliriz ama dediğim gibi biraz daha böyle temkinli, emin adımlarla ilerleyeceğim demiştim videonun başında. Sabaha koymada niyetim yok. Arkaya geçmişken hakkını vereceğim bana. Bunu da eklemek istiyorum. Neyse. 1x civarında devam ediyoruz. Bir müdahale edelim. Son dakika Jongosu vardı. Keşke kaybetmedim. Sever misiniz money? <laughs> Money. Bayılırım. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. 1600 liraya çıkalım. Gerçekten muazzam bir kazancımız var. Kovalamaya devam ediyoruz. Neden bir rekor kazanç sağlamayalım? Bize yakışır bir şekilde böyle veya böyle nasıl desem. Rekor olur. Tatlı şeyler olur. Oğlum çarpan at. Çarpan at. Fena değil. Çok da iyi. Yine güzel başladık. Yine Mega ile başladık. Pam pam. Congo, Congo. Attık mı like'ları değerli dostlarım? Hadi totem yapmaya devam edelim. Basın like'ları, bizi konuda kalıştırmayalım. Çok güzel elma geldi mi? Ah sıkıyor. Ne yapıyor? Saplayacağım yakalarsam bak, haberin olsun. Ufak ufak devam ediyor değerli arkadaşlar. Fena ilerlemiyoruz. Bir çılgın alım mı eklesem araya orası. <laughs> Ne geldi öptürmeye çılgın. Sevdi bu işi. <laughs> Sotanın en çılgınındayız. Çılgın ekranlar gelmeye devam ediyor. Şu aralarda güzel paralar kazanmamız lazım değerli arkadaşlarım ki daha iyi adımlarla büyüyebilmemiz için. Devam biliyorsunuz problem oluyor. Var mı burada bir şeyler? Bu kadar almaz. Kaç spinimiz var? Şöyle bakıyorum. 6 spinimiz var değerli arkadaşlar. Güzel. Birden gel biraz. İstemiyorum. Çapraz yaptıracağım bak. Haberin olsun.
Hatta şu. Golden table yapak artık. Değdirdim yok. Son dakika bir şeyler gelelim. Biraz tut bizi. Tut oyunda bizi. Çok güzel mavi. Mavi çarpan mavi de geldi. Umur yeşil. Ah yeşil geldi. Aha nazar çıktı. <laughs> Ah, ah, ah neler gidiyor değerli arkadaşlar. Yeşili patlatamadık. Şurada görün yeşili patlatamadık. Yeşil üzerine. Neyse 100x'i bulduk ama aklım kaçanlarda diyelim. Joker. <laughs> Beni çalıştın go bebeğim. İnşallah tutmayız. Devam ediyoruz kovalamaya devam, devam, devam. Heyecanlandım değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım. Çok güzel. Bir borazan yap. Fena değil. Fena başlamadık. Tamam mı devam mı diye sormuyorum. Biraz daha devam edeceğim değerli arkadaşlarım. Saçmalamadığı sürece kovalamaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. Eklemek istiyorum. Büyük savaş yine hard savaş içerisinde bir hard yapıştırmam lazım. Yani sınırı ısırmam lazım değerli dostlarım. Güzel ekranlar gelmeye devam ediyor ama ah, ısırdı da fena değil. Olsun, Bonnie de buradan geldi. Nas diyelim. Net yerini bulsun. Resmimiz var. Biraz daha iyi olabilir misin? Nazlı. Arkada gel Nazlı. İçinde alım mı yapsak acaba değerli arkadaşlarım? Nasıl bir şey, nasıl bir form uygulasak zarar yaptık. Yani şöyle yapacağım ya. Biraz şöyle merdiveni bir tık fazla atladım değerli arkadaşlar. 4 liramız vardı. Hala 3 liramız var. Hatta 3 küsür bin lira. Güzel bir kazancımız var. Yapıştırmaya devam ediyor. Geldi burası. Yine mi aynı senaryo yaşadık? Gerçekten. Sal oğlum kendini şöyle. Bıktım bak aynı senaryodan. Gerçekten bıktım bu aralar. Aha. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. <laughs> Söndürme ekibine acil yardım. Acil destek, hortuma basmadan. Hortuma basmayın. Kumla kumla kumla. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. <laughs> Yanıyorum. Beni de sulayın. <laughs> Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere dert girmez baby derler. <laughs> Oh, Phoenix geldi değerli arkadaşlar. Çanak kırıldı. Totiş yarıldı. <laughs> Yes bebeğim. Oh. İşte budur ya. Bu kadar ya. Sonunda ya. Kaç gündür başıma neler gelir değerli arkadaşlarım. Yakından takip eden değerli arkadaşlar bilir. Yani çok kazanç bıraktım. İnanın çok kazanç bıraktım böyle. Nice bebeğim. Hadi kumluya kayıcık daha üzerine şimdi serpiştir. <laughs> Yap şuraya bir ortaya karışık. Bu saatten sonra devam etmenin bir anlamı var mı? Bence yok ama değerli arkadaşlar. Hatta bir Türkiye rekor tarzı bir rekor da kırmış olabiliriz. Neden daha büyük bir rekor kırmayalım? Şöyle bir yoklayalım sadece değerli arkadaşlarım. Çok dediğim gibi bu aralar biraz sıkıntı yaşıyorum. Küçük kasa katlama olaylarında. Küçük kasa katlama bir tarafa bırakalım. Küçük kasa oynayan arkadaşlar da önerimdir. Zaman zaman kendinizi ödüllendirin ihmal etmeyin değerli arkadaşlar. Şöyle yemek yiyin, bir şeyler yapın. Çok tatlı oluyor. <laughs> Damardan aldım, damardan. <laughs> Yarıldı mı top işi?
Devam var mı? Ama gerçekten her zaman dediğim gibi mor şeker giren yere dert girmesi çok zor. Bir nazardan çıktı mı? Kumla kumla! Ne diyordu? Yami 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 yamisini yedi. Leş işte. <laughs> Şeker şeker! Var mı sıkışan? Sensational. Bam bam! <laughs> Ne diyordu bir paşa Atatürk? Mor şeker giren yere hayatta dert girmez. <laughs> Bize bir ihtimal. Devamı da geliyor. Ulan bileydim çılgınlığımı yapardım işte. Nereden bileceğim değerli dostlarım? Nereden bileceğim? Şeker şeker. Sensational. Bam bam. <laughs> Yeni Türkiye rekoru geldi bende. Sabaha koymadık. <laughs> Ensesi mensesi her tarafı şey. <laughs> Yamuldu değerli arkadaşlarım. Bir hafta böyle <laughs> tot çıktırarak artık penguen gibi gezer. En az bir hafta veriyorum. En az bir hafta veriyorum. Kumla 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 nazar al nazar nazar. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Bu neymiş kız? Attık mı like'ları değerli arkadaşım? Haydi bir tane daha like atalım. <laughs> 1000 katı yaptık değerli dostlar. <laughs> Bitcoin böyle değerlenmedi yani. <laughs> Zalimin oğlu seni. Alalım bari bir tane daha. Ne bileyim bilemedim. <laughs> Bu arada gerçekten yeni bir Türkiye rekoru kırmış oluruz. 400 lirayı 10 dakikada 40 bin liraya çıkardık değerli arkadaşlar. 10 dakikada 40 bin lira. <laughs> Böyle şıkır şıkır, fantastik, muazzam böyle bol congolamalı, böyle bol nazar çıkarmalı. Güzel günler geçmeni diliyorum. Ufaktan vedalaşmaya başlasak mı diyorum. Yeter mi acaba diyorum. Bir görelim değerli arkadaşlarım. Belki bakarsın yine böyle kaymağını alırız, sıkışan bir şeyler vardır. Her zaman böyle olmadığını tekrar söylüyorum altını çizerek. Oyunlarımı dikkatli oynuyoruz değerli arkadaşlarım. Böyle kazançlar sağlama şansınız var. Hemfikiriz ama kesin bir şey yok. Tekrardan söylüyorum, ben şöyle katlarım, böyle yaparım, havadayım ben, helikopterim falan filan dönüyorum, takla atıyorum gibi şeylere inanmayın değerli arkadaşlarım. Dolandırıcılara dikkat edin. Şansımızı son kez denedik. Ben yine bunu 40 bin liraya sayıyorum. Sizleri de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli güzel içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Dolandırıcılara dikkat ediyoruz. Tekrar altını çiziyorum. Böyle faşo parantez işareti yapıyorum. Karıştırıyorum. <laughs> Kafam karıştı. Neyse. Sizlere de çok teşekkür ederim desteklerinizden ötürü. Yeni rekor kazançları birlikte görmemiz dileğimle en yakın zamanda görüşek diyorum. Navu navu. Congo congo diyerekten. Hoşçakalın.